Merhaba arkadaşlar. Ben Recep Tayyip Sağlık. Fakültemden bu sene mezun oluyorum. Bugün sizlere Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nin İslami İlimler Fakültesi'nde geçen bir günümü anlatacağım. İşte geldik. Üniversiteye adım atıyoruz. Hadi inelim otobüsten ve enerjik adımlarımızla fakülteye doğru ilerleyelim. Burada olmak gerçekten iyi hissettiriyor. Şimdi fakülteye adımımızı atıyoruz. Kapıdan içeri girer girmez arkadaşlarımla buluşuyorum. Burası tam dost meclisi. Koridorlarda neşe eksik olmuyor söyleyeyim. Şimdi derse yetişme zamanı. Amfideki yerimi alıyorum ve dikkatle derse odaklanıyorum. Kalite ve samimiyetin birleştiği bir ortamda kıymetli hocalarımızdan aldığımız dersler paha biçilmez. Tabii arada espri yapmadan duramıyorum. Derslere neşe katmak benim için büyük bir eğlence. Hadi şimdi biraz enerji depolama zamanı. Kantinde arkadaşlarımla buluşup keyifli bir çay molası yapıyorum. Bir bardak çay, kahkahalar ve dost sohbetleriyle gün daha da güzel hale geliyor. İşte kampüs hayatının tadı bu. Midemiz de unutulmasın. Öğle yemeği için kantinden lezzetli bir menü seçiyoruz. Yemek zamanı aynı zamanda gün içerisinde istişarelerde bulunduğumuz bir zaman dilimi. Yemekten sonra enerjimiz yerine geliyor ve hızlı bir şekilde günlük programımıza devam ediyoruz. Haydi yola devam. Şimdi sessizlik zamanı. Kütüphaneye giderek derinlemesine araştırmalar yapıyor ve öğrenmek istediğim konular hakkında kitaplarla kaynaşıyorum. Kütüphane huzurlu bir çalışma ortamı sunuyor. Arkadaşlarımla pek çok konu hakkında birlikte çalışmalar yapabileceğimiz güzel bir kütüphanemiz var. Burada bilgiye doyuyorum. Şimdi sıra hocalarımızla iletişim kurmaya geldi. Hocalarımızı ziyaret ederek akademik konular hakkında görüş alışverişinde bulunuyorum. Hocalarımızın bilgeliğinden faydalanmak önemlidir. Kendi gelişimim için onlarla iletişim halinde olmak büyük bir avantaj. E şimdi de öğrenci işlerindeyim. Burada tüm akademik süreçlerimizi yönetiyoruz. Ders kaydı, transkrip işlemleri, burs başvuruları. Her konuda destek alabileceğimiz harika bir ekip var burada. Öğrenci işleri, üniversite hayatının vazgeçilmez bir parçasıdır. Son olarak sosyal faaliyetlerimizden bahsedelim. Üniversite hayatı sadece ders çalışmakla geçmez. Sosyal etkinliklere katılmak da önemlidir. Kulüpler, etkinlikler, spor faaliyetleri. Bu sayede hem arkadaşlar ediniriz hem de keyifli zaman geçiririz. Unutmayın, deneyimlerinizi genişletmek her zaman size avantaj sağlar.
İşte böyle arkadaşlar. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi'nde geçen bir günlük üniversite maceramızı sizlere anlattım. Umarım keyifle izlediniz ve üniversite hayatına dair biraz olsun bilgi edindiniz. Kendi üniversite maceralarınızı yaşarken unutmayın. Her anınızı dolu dolu değerlendirin ve eğitiminizin yanı sıra dostlukları da unutmayın.